Oğlum bana çanta mı aldın bakayım? Bakayım anneciğim. Bana mı aldın? Bakayım bunu mu beğendin annene? Başka başka ne beğendin? Başka? Bakayım. Bakayım anneciğim. Çağatay. Onu da ver bakayım anneciğim. Şu çantayı. Çantayı ver. Anneye çantayı mı beğendin? Bunu mu beğendin? Bunu mu alalım? Canım ya. Oğlum annesi çanta beğeniyor. Anneciğim ben bu renk giymem ki. Ben bu renk terlik ne zaman giydim? Ha? Git başka bir tane beğen. Başka beğen. Başka beğen çabuk. Ben başka bir tane daha beğeniyorum. Hah, sandalet mi beğendin? Bakayım. Anneciğim bu ne? Hiç tarzım değil. Çağatay bunu da beğenmedim. Bunu da koy. Bunu beğenmedim. Başka başka? Anneciğim başka seç başka. Annem o ne? Hayır. Ha deneyemem. Annem seni denemeyeceğim. <laughs>